Ancak Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki insanlarda öyle bir zaman gelecek ki insanlar domuz ve maymuna dönecekler. Bistihlalimul meharim, haramları helalleştirecekler. Efendim ve laibin ve lehibin, oyun ve eğlenceler. Ve tıkızatil kaynat vel megazif diyor. Şarkıcı kadınlar, çalgılar, sazcaz aletlerini helal sayacaklar. Bunlar niye haram olsun diyecekler. Yani bir insan dese ki ya bunlar haramdır, biz Allah affetsin bu günahı işliyoruz, günahkar olur. Haramları helal edecekler diyor hadis-i şerif. Fi batarin ve laibin ve lahibin, azgınlık, sapkınlık, oyun, eğlence. Fetusbihun, onlar kıredeten ve hanazir, domuz ve maymuna dönecekler diyor. Kur'an haber veriyor. Kur'an-ı Kerim'de de ayetler var. Hadis-i şeriflerde de az önce okuduğumuz hadis-i şerifiydi. Bunlar uzun uzun anlatılmıştır. Şimdi o konuya Nisa suresinde de bu meselede de efendim geniş ayrıntılar bulunmaktadır. Evet.
Allah razı olsun.